Young Entrepreneur Society'nin sunduğu Polonya'dan futbol başlıyor.
Polonya futbolunu konuştuğumuz Polonya'dan futbol programımız başladı. Burak hoş geldin, Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk Taner Bey. Merhabalar.
Hoş bulduk Taner Bey, merhabalar.
Bu Dünya Kupası serimizin ikinci bölümü. Tabii birinci bölümü çektik. O zaman henüz daha maçlar başlamamıştı. Daha doğrusu Polonya maçını oynamamıştı. Polonya maçını oynadı ve aslında bizim tahmin ettiğimiz sonuç gerçekleşti. Fakat grubumuzdaki ilk maç oynandığı zaman bir sürpriz ortaya çıktı ve Arjantin yenildi. Şimdi soralım, ne olacak bizim grubun hali? Furkan Bey'den başlayalım.
Vallahi tabii grup biraz sürprize başladı ve bence direkt karışarak başladı. Çünkü Arjantin kaybetti. Arabistan kazandı. Polonya ile de Meksika berabere kaldı. Şimdi berabere kalınca bu üç tane takım diken üzerine geldi bence. Zaten bu hafta yani ikinci maçlarda Meksika zaten Arabistan'la oynayacak. Arjantin de Meksika ile oynayacak ve eğer Arjantin Meksika maçında özellikle Arjantin kaybederse Arjantin turnuvaya veda ediyor diyebiliriz. Ki ediyor zaten. Çünkü Meksika otomatikman 4 puan olacak. Arjantin 0 puanda kalıyor. Arabistan Polonya maçında da eğer ikisinden biri kazandığı zaman da yine otomatikman Arjantin işi bitiyor. İlk başta 3 tane gol iptal oldu Arjantin'in ilk yarıda 1-0'dan sonra. Bence ikinci gol Lautaro Martinez'in attığı ikinci gol VAR'dan iptal olmuştu. Bence pozisyon offside değildi. Ben öyle düşünüyorum. Hem oyuncunun ayağı önde hem de omuz hizasında Lautaro Martinez'in önde olduğunu düşünmüyorum. Ki birçok sayfada bu pozisyonu paylaşıp pozisyonun offside olmadığını söylediler. Yani öyle düşündüklerini söylediler. Ben de aynısını düşünüyorum. Bence ikinci gol offside değildi. Arabistan'ın attığı gollerde de kalecinin yapacağı bir şey yoktu. İkinci golde zaten tuttu ama içeriye girdi. Top çıkartamadı. Ben biraz da maçla ilgili şunu düşünüyorum. Belki yanlış da düşünüyor olabilirim. Belki <laughs> izleyenler hadi canım da diyebilir ama ben maçta biraz da şike olduğunu düşünüyorum. Biraz hani garip bir maç oldu. Özellikle atılan ilk golde savunma oyuncuları sanki bıraktı gelsin de alsın atsın gibi oldu yani biraz. Çok değişik geldi bana gol. Bir de çok şöyle bir garip bir durum var. Birçok maçta goller iptal oluyor ve birçok maçta da maçlar 7-8 dakika oynanıyor uzatmalar. Yani İngiltere-İran maçı 90+13'te gol oldu, penaltı golü mesela.
Çok garip.
Evet, keza dün izlediniz mi bilmiyorum. Belçika Kanada maçında da Belçika'nın 1-0 üstüyle tamamlandı maç. Ancak hani hakemin kararları çok konuşuldu. Daha sonrasından ben bir hakemin bir geçmişine falan baktım. Bu haberleri yansıyan bir maç vardı. Dakika 85'te bitirdi hakem maçı.
Evet.
O aynı hakem dün Belçika Kanada maçını yöneten hakem. Yani o hakem 85'te maçı bitirdi. Sonrasında tekrardan tünele girdiler, çıktılar. 89'da geldi maç oynattı. Tekrardan maçı 89'a bitirdi. Ve o hakem dün Belçika Kanada maçına atandı. Çok ilginç. <laughs>
Mısır Senegal maçını yönetmişti yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir, evet.
Ya geçmişte anlaşılabilir bir durum ama şu anda teknoloji, spor teknolojisinin geldiği nokta belli. VAR sisteminin geldiği nokta belli. VAR nasıl kaçırıyor bunları ben gerçekten hayret ediyorum. Yani şimdi yan tarafta seyircilerimize o pozisyonu da gösteriyoruz. Burada kaçacak bir şey yok. VAR kesinlikle yanlış yapmış. Benim de kanaatim Furkan Bey gibi. Biz maçın diğer kalanı artık hakemi yani konuşmayalım. Kendi maçımıza dönelim. Arjantin'i de Suudi Arabistan'ı da kendi yani Polonya maçında ayrı ayrı değerlendirmiş oluruz.
Tabii.
Arjantin inşallah böyle oynar son Polonya maçında ve belki de bizim 5. puanımız gelir diye umut ediyorum orada. Dün takımda veya bir önceki gün takımda, çünkü bir sonraki gün yayınlanacak videomuz. Kimleri ön planda gördünüz? Kimler iyiydi? Kimler sizin açınızdan hayal kırıklığıydı? Veya taktik olarak nasıl bir diziliş vardı ve nerelerde hata yaptık? Burak.
Evet, Polonyalılar yani 1986'dan beri ilk kez açılış maçını kaybetmedi. Yani bakıldığı zaman bu güzel, olumlu gözüküyor olabilir. Ancak pek de öyle olmadı. Benim şahsi düşüncem. Keza kamuoyuna da baktım. İnsanlar ne düşünüyor? Medya mensuplarının yazılarına baktım keza. Yani durum olumsuz. Defansif yönden evet Polonya sınıfı geçmiş olabilir. Gol yemediler. Ciddi bir pozisyon vermediler. Ama ofansif yönden maalesef çok kötüydüler. Umarım Suudi Arabistan maçında toparlanırlar ofansif yönden. Bireysel performansları da birazdan girdiğimizde konuyu açarım.
Hocanın taktiğini nasıl buldun?
Yani maç öncesi dizilişte, televizyonda gördüğümüz dizilişte 5-3-2 şeklinde yayınlandı Polonya'nın taktiği, sahaya diziliş taktiği. Ama aslında Polonya 3-5-2 olarak başladı maçı top kendisindeyken. Rakipteyken ise 5-3-2'ye döndü. Bölüm bölüm 4-4-2'ye döndü.
Keza ikinci yarıya da işte Zalewski yerine Bilik girdi. Biraz daha toparlandı Polonya. Çünkü o bölgeyi Meksika çok yordu. Atakları zaten siz de görmüşsünüzdür. Hep kendi sol kanadından yedi Polonya. Yani Meksika'nın sağ kanadından. O şekilde.
TRT Spiker'inde, ben TRT'den izledim Türkçe yayını. TRT Spiker'inin bir yorumu vardı. Topu karşıya bıraktılar oynamak için ve kontratak kovalıyorlar diye. Siz de aynı kanaatte misiniz?
Vallahi ben aynı kanaatteyim. Bence şuradan da anlayabiliriz. Yani hocanın yapmış olduğu değişikliklere bakalım. Oradan da görebiliriz. Çünkü 5 oyuncu değişikliği hakkı var takımın, her takımın. Polonya sadece 3 tane oyuncu değişikliği hakkı yaptı. Yani hakkını kullandı. Ve çok garip bir durum var. Şikuaras hiç oynamadı. Kamil Grosicki hiç oyuna girmedi. Swiderski Piatek hiç oyuna girmedi. Yani bence hoca oyuncu değişikliklerinde de hata yaptı ve resmen dedi ki ben bir puan istiyorum. Yani ben galibiyeti alamayacağım dedi. Daha maçın başında, maç oynanırken yaptığı değişikliklerde de bence bunu bize söyledi.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Okan Bey, zaten bu saydığınız isimler yani çok etkisiz isimlerdi. O ön alandaki özellikle o Lewandowski'nin arkasındaki Kaminski, ondan sonra yani Szymański haricinde Piotr Zielinski, keza Nikola Zalewski, yani oyundan çıkan isimler zaten bunlardı.
Evet.
Ben bu üçlünün diğer yani Arabistan maçında ilk 11'de başlamayacaklarını düşünüyorum. Biraz da Polonya'nın etkisiz olma sebebi oydu. Hatta şöyle bir istatistik de var. Polonya Meksika maçında 244 isabetli pas yaparken Meksika takımı 426 isabetli pas yaptı.
İki katı.
Evet, yani evet, topu Meksikalılara bıraktık söylentisi doğru. İstatistiklere baktığımız zaman yani kontra atakları zorladı Polonya ama keza o orta saha oyuncusu Krakowiak da maç sonu bu şekilde açıklama yaptı. Yani biz maçın en başından itibaren biliyorduk Meksika'nın oyununun bize üstünlük sağlayacağını gibisinden. Ama bu kadar da bence olmamalıydı.
Ya zaten kesinlikle olmamalıydı ve iki tane istatistik söyleyeceğim Taner Bey. Toplu oynama yüzdesinde Meksika %61'e %39'du. Pas yüzdesinde de %84'tü Meksika. Polonya sadece %71'di. Ve açılan ortalarda da mesela baktığımız zaman da Meksika 33 tane orta açtı. 7 tanesi isabetli. Polonya da 15 tane orta açıp 3 tanesi isabetli. Yani her istatistikte Meksika iki katı üstündü. Hani hadi diyelim ki öyle şey oldun. Hani rakibe hakimiyeti kaybettin, verdin ama en azından bari oyuncu değişikliklerini doğru yap da hani maçın gidişatında kendi lehine çevir. Hoca bence onu da yapamadı. Penaltı konusunda da Lewandowski göstere göstere attı bence köşeye. Ben Lewandowski'nin kariyerinde hiç böyle göstere göstere bir penaltı attığını görmedim. İlk defa Dünya Kupası'ndaki Meksika maçında gördüm. Kaçıracağı çok belliydi yani.
Evet.
Zaten onunla ilgili maç sonunda Lewandowski'ye mikrofon uzatıldı. Yani herkes bunu gördü zaten. Lewandowski normal şekliyle kullanmadı penaltıyı. Yani Lewandowski'yi takip edenler yakından bilir penaltıya nasıl geliyor. Bu sefer çok farklı geldi. Kendisi de açıkçası çok mantıklı bir açıklama yapmadı. O an öyle bir karar verdim dedi. Çünkü normalde durarak biraz daha böyle adımlarını farklı şekilde atarak gelirdi. Ama bu maçtaki penaltıda direkt böyle gösterte gösterte kötü bir şekilde kullandı maalesef.
Evet. Maalesef.
Aslına bakarsan dün Lewandowski'ye mikrofon uzatmamak lazımdı. Kafasını indirmek lazımdı o mikrofonu. <laughs> Yani resmen Dünya Kupası'ndaki Polonya'nın şansını zora soktu.
Bu arada Lewandowski
Vallahi kesinlikle.
demişken yani bu arada çok değişik bir istatistik söz konusu. İlk yarıda Meksika'ya karşılaşmasında sadece 16 pas, 16 top alabildi Polonyalı forvet. Zaten bunların 8'i de Szczęsny'den geldi kendisine. Yani ilk 45 dakika zaten o Lewandowski'siz oynadı diyebiliriz Polonya.
Ama tabii Meksika'da işe orada önlem almıştı Lewandowski'ye ve onlar da dersini iyi çalışmışlar. Aslında her iki takım da defansta dersini iyi çalışmıştı. Ve bence biraz bunun da etkisi vardı 0-0'da.
Zaten bizim Taner Bey özellikle siz de söylemiştiniz 0-0 gibi mi düşünüyorsunuz ya da 1-0 Polonya mı alır gibi. Yani bu yorumlarımız da aslında tuttu diyebiliriz. Sizin de dediğiniz gibiydi. Yani Meksikalılar topa biraz daha hakimdi. Veriler de onu söylüyor Furkan Bey'in söylediği gibi. Ama Polonya bu kadar yani tutuk olmamalıydı. Ben şahsen çok şaşırdım.
Peki hiç mi kimseyi beğenmedin takımda?
Takımda yok. Takımda orta alanda Szymański çok iyiydi şahsen. Szymański'yi çok beğendim.
Kamil Glik çok iyiydi bence.
Hatta Kamil Glik.
Evet.
Evet, Kamil Glik klasik bir performans. Yani savunmada tehdidi ortadan kaldırmak için genellikle hep topu körü körüne vurur Kamil Glik. En basit çözümleri seçer hep. Ama o da keza son zamanlarda sakattı. Az forma giyiyordu ama ilerleyen yaşına rağmen yani milli takımın vazgeçilmez olduğunu gösterdi Glik. Ben de evet Glik'i ben de beğendim. Ama özellikle Szymański, yani ben Polonya basınında biraz baktım gazetelere. Yani direkt şöyle bir tabiri kullanıyorlar. Bir boğa gibi çalıştı orta alanda. İlk yarıda çok aktifti Szymański. Yani o Polonya'nın ikinci hatındaki en aktif oyuncuydu. Yani rakibin yarı sahasında topla oynama yükü ona verilmiş gibiydi. Maalesef Kaminski ve Zielinski bu konuda biraz geride kaldı. Özellikle Napoli'nin formda oyuncusu Zielinski çok kötüydü. Yani bir yandan iyileri sayarken Kötü performans gösterenler de açıkça ortaya çıkıyor zaten iyileri sayarken.
Ben araya gireyim. Yönetmen benim kulağımı çekmeden Furkan Bey'in kamerası sürekli sallanıyor. Bu muhtemelen maçın heyecanından olabilir.
Şu an nasıl?
Onu da düzeltmiş olalım. Gayet gayet güzel. Gayet güzel şu anda.
Vallahi ben bir de tamam. Ben maça bir de bir şey ekleyeceğim. Ben bu maçın, yani daha doğrusu Polonya'nın performansının neden böyle kötü olduğunu bir şeye bağlıyorum. Bence Arjantin Suudi Arabistan maçının sonucu Polonya'yı biraz etkiledi diye düşünüyorum. Hani biraz böyle yani korktular demiyorum da hani biz kaybedersek zaten Arabistan kazandı, sürpriz oldu.
Aa,
Tamamen turnuva dışı kalabiliriz diye düşünerek biraz böyle korumacı oynadılar. Belki de hoca daha doğrusu aslında bunu böyle yaptı. Bu şekilde maçın bu duruma geldiğini düşünüyorum. Tam tersi Arjantin belki kazansaydı maçı Polonya bu maçı kazanabilirdi. Yani daha cesur oynayabilirdi daha doğrusu.
evet.
Evet,
Evet, güzel bir tespit olabilir.
çünkü ben elime kağıt kalem alıyorum. Puanları bir oraya yazıyorum, bir oraya, bir maçı oraya veriyorum, buraya veriyorum. Her türlü opsiyon bu saatten sonra söz konusu.
Evet.
Yani dört takımın dörder puan olması bile söz konusu. Ama zannediyorum Furkan Bey'in kehaneti çıkacak gibi. Yani Arjantin ikinci veya üçüncü olursa şaşırmamak lazım bu durumda.
Evet, ben onu geçen gün bahsettim. Neden onu söylemiştim? Ben Messi dışında tamam Di Maria belki var, işte Tagliafico var ama yıldız anlamında Dünya Kupası gibi turnuvalarda böyle her an her şey yapabilecek, işte maçın kaderini değiştirebilecek oyuncu sayısı yok denecek kadar az. O yüzden mesela Icardi'ye vurgu yapmıştık. Neden Icardi alınmadı kadroya? Mesela onda zaten hani Messi'nin daha çok istediği oyuncular alındığı için bu karar veriliyor ama işte Icardi'nin alınmaması ve yıldız anlamda özellikle orta alanda çok böyle maçı sürükleyebilecek oyuncu olmaması Arjantin'in bu ihtimalini yanıma koymuştum. Ve ilk maçtan da bu ortaya çıktı. Bakalım maçın kaderini ikinci maçlar belirleyecek. Daha doğrusu grubun kaderini.
Evet.
Evet. Bir sonraki maça geçelim mi? Ama yani şunu dediniz, ben futbolcular arasında belki duymadım kamerayı takip ederken. Kaleciyi nasıl buldunuz? Polonya'nın kalecisi. Yani bizim kalemizi nasıl değerlendiriyorsunuz? İlk maçta hani atanın tutanın iyi olacak meselesinde sanki tutanımız bu maçta iyi gibiydi, değil mi?
Yani bence evet.
Vallahi bence ekleyeyim ben de. Bence de evet ama isabetli şut sadece 4 tane oldu Meksika'nın kaleye. O 11 tane toplam şutu var ama 4 tane isabetli oldu.
Hı.
Bana göre aslında en tehlikeli pozisyon Polonya'dan geldi. O da penaltı pozisyonu bence. Yani Meksika'nın bence girdiği pozisyonların çok böyle netlik bir noktası yoktu diye düşünüyorum.
<chuckles>
Yani kaleciyi zorlayacak bir noktası çok yoktu.
Furkan Bey, zaten şöyle bir bilgiyi paylaşayım sizinle. Hatta soru sorayım, tahminlerinizi alayım ya da hatırlayabilecek misiniz? Polonya-Meksika maçında Polonya'nın penaltı haricinde kaleyi bulan ilk isabetli şutu ne zaman geldi? Dakika.
68'e değil miydi ya?
Kaleyi bulan diyorum. <laughs> 94. dakikada geldi.
Kale bulan, kale bulan.
Kaleyi ilk
Aynen doğru.
94. dakikada geldi. Yani Szczesny'ye dönecek olursak da Furkan Bey'in dediği gibi çok pozisyon yoktu. Savunması gerekenleri savundu bence. Bir hatası yoktu. Szczesny zaten iyi bir kaleci. Bu maçta da iyiydi bence. Yani Arabistan maçında da benim düşüncem ilk 11'deki her oyuncu değişebilir. Tabii Lewandowski de değişmez. Ama Szczesny ile beraber yani bu Lewandowski sahada olacak iki isimden bir tanesi nettir. Diğerlerini değiştirebilirsiniz yani bu performanslardan sonra.
Ben mesela direkt bir isim söyleyeceğim. Ardından Taner Bey'e bırakayım sözü. Mesela kendi WhatsApp grubumuza yazmıştım. Kamil Grosicki çok az ihtimal de olsa hani 11 olabilir demiştim. Mesela kesinlikle Grosicki'nin 11 oynaması lazım. Belki yaşı ileri ama yani çok dinamik, hala ileri geri çalışan ve hücumda çok etkili olan bir oyuncu. Bir de Skoras kesinlikle 11'de olmalı diye düşünüyorum ben. Bu iki oyuncu.
Evet, Skoraş yani mesela Zielinski'ye ben şey yapmak istiyorum, değinmek istiyorum. Yani Zielinski bir kulüpteki futboluna bakıyorsunuz. Napoli'deki o maestro rolünde hem istatistik anlamında hem oyun anlamında çok iyiyken kulüpte yani Polonya dünkü maçta çok kötüydü Zielinski. Yani Zielinski'nin yerine Skóraś formaya girebilir. Yani Napoli'de bu kadar liderlik ediyorsunuz ama milli takımda bana göre o beklentiyi karşılayamadı. Ben Arabistan maçında Zielinski'nin ilk 11'de olmayacağını düşünüyorum şahsen.
Ben onu biraz az ihtimal görüyorum. Bence kolay kolay hoca kesemeyecektir. Ama farklı da olabilir tabii.
Zielinski mi?
Evet, Zielinski.
Ama tabii iki farklı maç, iki farklı taktikle oynayacak hoca.
Evet, bakalım.
Meksika'ya ayrı oynayacak, Arabistan'a ayrı oynayacak. Hele şimdi çok daha farklı. Yani ilk maçlardan sonra çok daha farklı çıkmak zorunda. Aslında beraberlik etmeyecek bu maçta Polonya. Dolayısıyla saldırmak zorunda. Yani yine geleyim de Suudi Arabistan üzerime gelsin, topu ona bırakayım, oynayayım, ben kontratakla çıkayım, gol bulurum, hızlı adamlarım var.
Yok
Yetmeyecek yani, böyle oynamayacak.
öyle bir evet öyle bir ihtimal yok zaten çünkü Suudi Arabistan'a beraberlik yetiyor.
Dolayısıyla belki
Yani Polonya'nın hücumda tüm marifetlerini göstermesi gereken bir maç. Zaten Polonya'nın klasik bir şeyi vardır. Açılış maçı ya tamam ya devam ya tamam maçı ve son maç onur maçıdır, mücadele maçıdır.
Evet.
İş ona gidiyor gibi maalesef. Çünkü ilk maçı bir açılış maçı havasında oynadılar. İkinci maç keza şimdi Arabistan'a karşı kazanamazsanız Arabistan gruptan çıkmaya garantiliyor zaten 4 puanla.
Zaten evet Arabistan net olarak bir puan oynayacak zaten.
Ha,
Zaten Arjantin maçında aldığı 3 puan 3 puan değil 9 puanlık puan oldu. Zaten bu maçta tamamen kapanıp bir puan almaya çalışacaklardır diye düşünüyorum. Ki yapması gereken de o zaten.
çünkü Polonya biliyorsunuz son maçı Arjantin'le oynayacağı için yani Suudi Arabistan'a bu maçta bir puan yetiyor gruptan çıkmasına. Yani Polonya için ya devam ya tamam maçı.
Yok yok, kesin kesin değil. Kesinlikle kesin değil. Ve yani 4 puan belki Meksika'yı son maçta Suudi Arabistan'a birkaç tane gol atması durumunda gol avarajıyla öne getirebilir. Dolayısıyla hiç bence garanti değil. Hatta her takım 4 puan alsa da garanti değil. Yani şu anda çok ortada bir grup. Dolayısıyla ben yani çok böyle hücum edeceğini düşünmüyorum Arabistan'ın ama tamamen çekileceğini de düşünmüyorum. Bir de Arabistan bizimle benzer kültürde, yani bizimle derken Türkiye'yi kastediyorum. O heyecanla belki hızlı çıkmak isteyecekler ve 6 puan alıp burayı artık garantileyelim heyecanını duyabilecekler. Dolayısıyla atakta oynayabilirler. Futbolcular bunu isteyebilir diye düşünüyorum.
Vallahi Taner Bey haklısınız. Şu taktiği uygulayabilirler. Şok bir gol taktiği. Hani maçın başında yani maçın ilk 30 dakikası 20 dakikasında. Zaten böyle bir şey olursa Arabistan için maç daha iyi bir hale gelebilir. Kontralarla 2-3 işte yani maçı rahatlatma anlamında söylüyorum. Yani bu maç Polonya için ya tamam ya devam. Arabistan için de gruptan çıkma maçı. Çünkü bir puan alırsa çıkıyor.
Arabistan'da bu arada zaten biliyorsunuz Arjantin galibiyetinden sonra resmi tatil edildi. Ertesi gün kimse şey yapmadı, işe falan mesaiye vesaire gitmedi.
Evet. Çok ilginç.
İşte o heyecan ikinci bir heyecanı getirir mi? Veya o heyecan ikinci bir heyecanı yaşama isteğini getirir mi? Buradan Arabistan adına endişeliyim biraz. Evet, yani şöyle yorumumuzu uzatmayalım. Zaten bir sonra son maçtan önce de tekrar yorumlayacağız takımın durumunu Arjantin maçından önce. İnşallah bu arada son maç dedim ama o son maç olmaz. İnşallah gruplardan çıkarız, devam ederiz yorumlamaya. Sizin tahmininiz ne Suudi Arabistan'la ilgili? Yani maçla ilgili tahmininiz ne?
Vallahi ben val,
Aynı zamanda diğer maçı da soracağım size. Arjantin maçı, Arjantin-Meksika maçı ne olur? Bu maç ne olur? Skor istiyorum. Öyle kıvırma, yorumcu gibi böyle farklı şeylerden dolanmak yok.
Vallahi ben Polonya'nın kazanacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hani Arjantin maçındaki hakem kararı, işte maçın ben farklı bir şekilde olduğunu düşündüğüm için o skora aldanmıyorum. Ben Polonya'nın kazanacağını düşünüyorum. Arjantin Meksika maçı için de şunu söyleyeceğim. 3 sonuca da açık. Ben Arjantin'e hala güvenmiyorum. Yine söylüyorum. O yüzden her şey olabilir ama ben Polonya'dan net bir galibiyet bekliyorum. Yani ilk maçın aksine çok daha iyi bir futbol bekliyorum.
İnşallah.
Evet Burak, senin tahminini de alalım.
Evet. Yani defans yönünden dediğim gibi Polonya'nın bir sıkıntısı yok. Ofans yönünden aslında bu maç bir nevi Polonyalı antrenörü de yazabilir Michniewicz'e. Yani geçen maçta yanlış hatırlamıyorsam devre arasındaki oyuncu değişikliği haricinde ikinci değişikliğini, ikinci oyuna müdahalesini dakika 74'te yaptı. Yani ilk maçın berabere devam etmesi durumunda bu kadar geç kalırsa beraberlik durumunda sıkıntı yaşayabilir Polonya. Gönlümüz tabii Polonya'nın kazanmasından yana. Ben de 1-0 Polonya alır diye düşünüyorum. Bakalım.
Evet, bence de Polonya kazanır. Eğer öbür maçta berabere biterse son maçlar harika olur doğrusu. Çünkü bizim şansımız çok artmış olur. Arjantin bu sefer tam Polonya'nın istediği oyunu oynamış olur. Saldırmak zorunda 4 puan için ve bu sefer kontrataklarla Polonya çıkabilir. Ve o zaman işte son maç bizim açımızdan daha kolay bir maç olmuş olur.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum. Ekleyeceğiniz bir şey varsa alabilirim. Burak, yarım kesmeyeyim, sonra fırça atıyorsun bana.
Yani tabii Arabistan'da ben Arabistan'la ilgili şey yapmak istedim. Yani Polonya tabii elinden geleni yapacak ama Arabistan'da kendini ispatladı bu maçta. Sonuçta 36 maçlık Arjantin'in yenilmezlik serisine son verdiler. Bu çok ciddi bir şey. Bir yandan Arabistan'da da iki önemli eksik var bu arada biliyorsunuz. Arjantin'i yendiler, mağlup ettiler ama çok önemli iki oyuncuları kaybettiler. Yasser El Şehrani ve Kaptan Salman'ı. Bu iki oyuncu turnuvayı kapattı. Bu iki oyuncunun yerlerine hangi oyuncular dolduracaklar açıkçası bilemiyoruz. Çok zor maç olacak. Umarım Polonya kazanır.